Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncularımız Rıza Kocaoğlu ve Hazal Subaşı bir ay önce ayrılmışlardı. Ve arkadaşlar, ayrılık nedeni ise paylaşılmıyordu. E, şimdi ise Rıza Kocaoğlu'nun Yusra Geyik ile bir ilişkisinin olduğu söylendi ve onlar gazeteciler tarafından kameralara yakalandılar. Bundan sonra ise Yusra Geyik kendi sosyal medyasında e, fotoğrafını paylaştı ve Rıza Kocaoğlu ile sevgili olduğunu belirtti. Yani onun e, ismini etiketlemiş. Arkadaşlar, e, Rıza Kocaoğlu ise bunun hakkında henüz hiçbir şey konuşmak istemedi ve kameralardan kaçındı. Kameralarda gözükmek istemediğini de belirtti. Arkadaşlar, videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı